Merhaba edebiyat severler. Çarkı Edebiyat programına hepiniz hoş geldiniz. İlk sorumuz Sultan Orhan devrinde Ulu Cami'nin yapımı sırasında meydana gelen hadiseden doğan gölge oyunu. Harfler yanmaya başlayınca butona ilk basan yarışmacımız tahmin etme hakkı kazanıyor. Harfler yanmaya başlasın. Karagöz. Tebrikler, bu soruyu bilerek bizden yüz puan kazanıyorsunuz. Geçiyoruz altı harften oluşan diğer sorumuza. Bu sanatın günümüzdeki uzantısı stand-up yapan şovmenlerdir. Harfler yanmaya başlasın. Meddah. Tebrik ederiz. Bu sefer bizden yüz puanı siz kazanıyorsunuz. Geçiyoruz dokuz harften oluşan diğer sorumuza. Ön deyiş, fasıl ve bitişten oluşan halk edebiyatı seyirlik türü. Harfler yanmaya başlıyor. Orta oyunu. Tebrik ederiz. Bu sefer de siz yüz puan kazanıyorsunuz. Böylelikle puanlar eşitlenmiş oldu. Oley, yüz puan kazandım. Geçiyoruz on iki harften oluşan diğer sorumuza. Kahramanlıktan çok aşk macerasına yer vermesi en önemli özelliğidir. Harfler yanmaya başlasın.
Halk hikayesi. Tebrik ederiz. Bu soruyu da bilerek puanınızı iki yüz puana çıkartıyorsunuz. Yaşasın, öne geçtim. Evet değerli edebiyat severler. Diğer bölümde görüşmek üzere.
Hayali ve hayalbaz da denilen nokta noktanın ustasına sandıkar da denilen çırağı yardım eder. K.
Karagöz.
Genellikle Hacivat ile Karagöz'ün karşılıklı konuşmalarından oluşan bu bölüme verilen isim M.
Pas.
Oyuna adını veren bölümdür. Bu bölümde perdeye gelen Karagöz ve Hacivat da ikincil tiplerle birlikte yaşanan bir olay ele alınır. F.
Fasıl.
Bu oyunun baş kahramanı İbiş ve İhtiyar'dır. K.
Pas.
Kavuklu ve Pişekar'ın bulunduğu halk edebiyatı seyirlik türü. O.
Orta oyunu.
Aksesuarını bir mendil ile bir sopa oluşturur. M.
Meddah.
Gerçek veya hayali muayyen şahıs, hadise veya yer hakkında gerçek olduğuna inanılarak anlatılan hikayelere verilen isim. E.
Pas.
Gerçek olduğuna inanılmaması olan ve kalıplaşmış bir anlatım tekniğiyle anlatılan anlatılara verilen isim. M.
Masal.
Bu bölüm, masalcının dinleyicileri masal atmosferine ve masal biçimindeki iletişim ve etkileşim şekline hazırladığı bölümdür. D.
Döşeme.
Asıl masal, masalın bu bölümüdür. Döşeme ve dilek bölümleri adeta bu bölüme yapılmış ekler gibidir. O.
Olay.
Bu bölümde masalcı kalıplaşmış sözler veya tekerlemeler söyler. Masalın sonunda masal hemen herkesin kabul edebileceği ve katılabileceği güzel bir sonuca bağlanır. D.
Dilek.
Türk masallarında çevresindekilere kötü oyunlar oynamaktan zevk alan kötü tip. K.
Pas.
Her zaman için bir yaratılışın öyküsünü anlatan kutsal kabul edilen metinlere verilen ad. M.
Pas.
Genellikle Hacivat ile Karagöz'ün karşılıklı konuşmalarından oluşan bu bölüme verilen isim. M.
Muhavere.
Bu oyunun baş kahramanı İbiş ve İhtiyar'dır. K.
Kukla.
Gerçek veya hayali muayyen şahıs, hadise veya yer hakkında gerçek olduğuna inanılarak anlatılan hikayelere verilen isim. E.
Efsane.
Türk masallarında çevresindekilere kötü oyunlar oynamaktan zevk alan kötü tip. K.
Köse.
Her zaman için bir yaratılışın öyküsünü anlatan, kutsal kabul edilen metinlere verilen isim. M.
Mit.
Tebrik ederiz. Güzel bir yarışma çıkardınız.
Teşekkür ederim.
Diğer bölümde görüşmek üzere.
Anadolu'da Bebek, Çomca Gelin, Karaçor gibi isimlerle yaygın olan halk edebiyatı seyirlik türü. K.
Kukla.
Masallarda karşımıza çıkarlar. İki yüzlüdürler ve gerçek yüzlerini tatlı dil ve güler yüz göstererek saklarlar. C.
Pas.
Tanrısal ve olağanüstü varlıkların, eylemlerin öyküsüdür. M.
Mit.
Doğal ve yapay olarak ikiye ayrılırlar. Başlıca işlenen konular kıtlık, savaş ve doğal afetlerdir. D.
Destan.
Şehname nokta nokta ülkesine ait destandır. İ.
Pas.
Igor nokta nokta ülkesine ait destandır. R.
Rus.
İlyada ve Odysseia nokta nokta ülkesine ait destandır. Y.
Yeni Zelanda.
Maalesef cevap Yunan olacaktı. Devam ediyoruz. Kaybolmuş Cennet nokta nokta edebiyatına ait yapay bir destandır. İ.
İngiliz edebiyatı.
Anonim olmayan, yazarı belli olan destanlara verilen isim. Y.
Pas.
Anonim olan, kendiliğinden oluşan destanlara verilen isim. D.
Doğal destanlar.
Türk Edebiyatı'nda Kuvayi Milliye Destanı ile yapay destan örneği veren yazarımız. N.
Nazım Hikmet.
Döşeme, olay ve dilek gibi bölümleri bulunan anonim halk edebiyatı ürünü. M.
Masal.
Hacivat'ın bir semayı söyleyerek perdeye geldiği ve of, hay, hak diyerek perde gazeline başladığı bölüm. G.
Pas.
Masallarda karşımıza çıkarlar. İki yüzlüdürler ve gerçek yüzlerini tatlı dil ve güler yüz göstererek saklarlar. C.
Cadı.
Şehname nokta nokta ülkesine ait destandır. İ.
İran.
Anonim olmayan, yazarı belli olan destanlara verilen isim. Y.
Yapay destanlar.
Hacivat'ın bir semayı söyleyerek perdeye geldiği ve of, hay, hak diyerek perde gazeline başladığı bölüm. G.
Güzelleme.
Maalesef cevap giriş olacaktı. Yine de güzel bir yarışma çıkardınız. Teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Diğer bölümde görüşmek üzere.
Merhaba değerli öğrenciler. Kelime Oyunu yarışma programına hoş geldiniz. Vakit kaybetmeden ilk sorumuzla başlayalım. Bebe Ruhi'nin de bulunduğu perde oyunu hangisidir? Karagöz.
Tebrikler. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Tek kişilik tiyatro özelliği taşıyan edebi tür hangisidir?
Meddah.
Tebrikler. Geçiyoruz sıradaki sorumuza. Orta oyununda oyunun hem baş oyuncusu hem de yöneticisi kimdir?
Harf alayım. Bir harf daha alayım. Pişekar.
Tebrikler. Geçiyoruz sıradaki sorumuza. Bu oyunun baş kahramanı İbiş ve İhtiyar'dır.
Kukla.
Tebrikler. Sıradaki sorumuzun cevabı altı harften oluşmakta. Sorumuz şöyle. Karagöz oyununun icrası sırasında şarkı ve türküleri okuyan kişiye verilen isim.
Yardak.
Tebrik ederim. Sıradaki sorumuz, Karagöz oyununda oyun esnasında tef çalan yardımcıya verilen isim.
Dairezen.
Tebrik ederim. Güzel bir yarışma çıkardınız.
Teşekkür ederim.
Bu bölümde sorulan sorular birazcık zorlayıcı olabilir. A Y T'ye hazırlanan arkadaşlarımızın bu kısmı dikkate almamasında herhangi bir sakınca yoktur. Ö A B T'ye hazırlanan arkadaşlarımız ise bu kısmı dinleyebilirler.